Selamünaleyküm arkadaşlar. Gel Şakir kardeş. Arkadaşlar, araba frene basınca sola kaçıyor. Sebebi ne? Araba eğer sola kaçıyorsa sağ teker çok tutuyor, sol tutmuyor. Sol teker çok tutan tarafa çok kaçar arkadaşlar. Frene bastığınızda hangi taraf çok tutuyorsa araba o tarafa kaçar. Bu araba sola kaçıyor. Ne yapacağız? Sağ tekeri sökeceğiz. Yaklaş Şakir. Arkadaşlar, görüyorsunuz pimimiz çok güzel çalışıyor. Arkadaşlar, sarmış. Yani bunu sökeceğiz. Şurayı oksijenle tavlatıp pimi çıkarıp kresleyip tekrar alıştıracağız. Arkadaşlar, balata değiştirirken sadece balata değiştirmeyelim. Şu pimleri lütfen yağlayalım. Bunları yağladığınız zaman arkadaşlar bu böyle çalışır. Bu sarmış. Ve balatayı yakmış arkadaşlar. O kadar ısınmış ki görüyorsun değil mi Şakir?
Evet.
Komple yanmış. Artık erime noktasına gelmiş.
Evet.
Tek sebebi var arkadaşlar. Aracın sağ tekerinin balata pimleri sarmış arkadaşlar. Bunu nasıl anladık? Araba frene basıyorsun, sola atıyor. Ne yapıyor? Sağ teker tutmadığı için sol teker tutuyor, sola atıyor. Tutan taraf, araba hangi tarafa kaçıyorsa diğer tarafa bakıyoruz arkadaşlar. Çünkü öbür teker tutmuyordu. Arkadaşlar, bu fren boşalmasına da sebep veriyor. Çünkü frene bastığınızda bu böyle gidip geliyor. Bu böyle gidip gelmezse ne olacak? Sabit kalacak, merkez basmayacak. Arkadaşlar, fren önemli dedik. Frene dikkat edelim. Bu tür arızalarda arızayı tutmayan tarafa her zaman, yani kaçmayan tarafa yönelelim arkadaşlar. Kaçan tarafa yani. Öbür tarafı tutmuyor. Bu taraf tutmuyor, öbür tarafa kaçıyor. Frene bastı. Araba kaçtı. Sağa kaçtı. Ne yapacaksın? Sol tekere bakacaksın. Doğru mu Şakir?
Doğru usta.
Ha, ters, ters.
Evet.
Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Pimleri çıkardık. Bunu size göstermek istedim. Gördünüz değil mi? Yağsızlıktan aşırmış. Göster Şakir. Aşırmayı göster. Evet arkadaşlar. Yemiş kendisi. Evet. Tamam Şakir. Tamam.